En son Luna Park'a geldiğimde Tomris küçücüktü biliyor musun Safiye? Sen daha önce hiç geldin mi?
Ay Naci deli misin? Annem kıyameti koparırdı.
Niye pis diye mi?
Mutlu oluruz diye.
Abla, hangisiyle başlamak istersin?
Ay evet. Ay bunlar çok yüksek ya. Sizin başınız dönmez mi? Mideniz bulanmaz mı?
Abla, abla bence e, o değil de heh, işte atlı karıncaya binmelisin. Çok kolay, böyle basit, eğlenceli bir şey.
Ya hayır, ne atlı karıncası? Şuna binelim, dönme dolaba binelim. Değil mi baba? Dönme dolaba binelim. Lütfen, lütfen abla. Hadi. Ay yok, siz ne istiyorsanız ona binin. Beni karıştırmayın. Ben binemem bunlara.
Yani atıp tutuyordun, imkansız diye bir şey yoktur diyordun. Ne oldu? Al işte Naci. Sana olan aşkı da bir yere kadarmış demek ki.
Öyle mi abla gerçekten?
Çocuk gibi ısrar etmesene be.
Ya sus karışma sen.
Hah, abla bak bunu diyorum işte.
Ay tövbe estağfurullah.
Hayır korkma. <laughs> Çok iyi bu, iyi.
Naci, Naci düşmeyiz değil mi? Buna binip ölen var mıdır acaba?
Hiç olur mu öyle şey Safiye? Bak gayet emniyetli, yoksa insanlar çocuklarını falan bindirmezdi buna.
Ay millet çocuklarına neler yapıyor. Bana bak kurban olayım. Eğer kötü olursam hemen durdurursun değil mi? Söz ver.
Tamam Safiye, söz veriyorum tabii ki öyle.
Tamam. Ay. Korkarsam elini tutarım ha.
Korkmadan tutsan keşke.
Hayır öyle değil yani. Tutarım, sıkarım, suyunu çıkarırım yani ona göre.
İki elim de sana feda olsun Safiye. Safiye.
Ay. Ay.
Ama bak gözünü açman lazım. Öyle tadı çıkar bunun Safiye.
Naci. Ay. Naci ben çok fena oldum. Vallahi içim içim böyle bir havalanmaya başladı. Bir fena oldu.
Bak biz hani kuşlara özeniyorduk ya, bak işte biz de gökyüzündeyiz Safiye.
Bana bak göğe bakalım falan deme şimdi, kurban olayım. Ay.
Nereye istersen oraya bakalım Safiye. Nereye bakalım?
Ay. Naci. Tamam. Tamam o zaman birbirimizin gözlerine bakalım.
Tamam.
Tamam. Düşmeyiz değil mi?
İzin vermem Safiye, merak etme.
Ben de izin vermem.